Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli arkadaşlar. Dersimiz başlıyor. Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Niyet etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, Allahu Teala Ali İmran suresi 19. ayetinde şöyle buyuruyor. İnne dine indallahil İslam. Bunun meali şöyle. Allah katında tek din İslam'dır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Ve bütün peygamberler İslam'ı yaymıştır. Siz İslam dininden sıkılmayacaksınız. Oradaki ibadetlerden lezzet alarak yapacaksınız. Çünkü insan lezzet almazsa o zaman gitgide yavaş yavaş İslam'daki ibadetleri yapmayı bırakır. Bunun için biz gayret gösterip bütün ibadetlerimizi yapmaya çalışacağız. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.